Elinden öteye. Niye söylüyoruz lan telif yeriz.
Vay merhaba sizin.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak, bugün sizlerle beraber mukbang videosu çekiyoruz. Konuşabildim mi?
Evet.
İyi. Ee, mukbang ne derseniz şöyle bir şeyler yiyeceğiz ve The Ses ve yönetmenimiz Selçuk bize sorular soracak.
Yakında benim kanalım açıyor, YouTube kanalım açıyor yakında.
Evet.
Şimdi isim isim vermem.
Şu benim de sana.
Açtığı zaman isim vereceğim isim.
Hayır o senin benimdi.
Herkes istediğini alabilir.
Hayır benim de.
Ve
E, başlayacağız. İlk sorumuzu. Ben
alın önünüze istediklerinizi.
Daha beni tanıtmadın mı? Niye tanıtmıyorsun?
Ben eti pufu alacağım.
ya ben vallahi şeker aldım.
Küçükten başladım.
Şeker aldım.
Açın yiyebilirsiniz.
Ben de eti puf aldım.
Ben şunu aldım.
Sorumuz geliyor. Hiç sınavda kopya çektiniz mi?
Evet.
Hayır.
İkinci, beşinci sınıf ikinci dönem full kopya.
Oğlum sen zaten kopya çekemezsin ki. Senden kopya kim? Sen kopya kim?
Ben çekmedim.
Sen kim?
Ben çekmedim.
Mesela ben çekmişimdir.
Ben çektim. Ben beşinci sınıf full, ikinci dönem full kopya.
Ben çekmedim hiç.
Ben çektim.
Topkapı'da
İkinci sorumuz.
Biraz yiyin.
Abi.
Sağ marketin pazarı.
Evet, ikinci bir sorumuz geliyor. Hayalindeki mesleğiniz nedir? Sırayla gidelim. Burak başla.
Eskiden polistim küçükken, ameliyat oldum, değişti. YouTube'u keşfettim. YouTuber olmaya karar verdim ama şu anda e, hayalim futbolcu olmak.
Seyfullah.
Aynı.
Hangi takımda oynamak isterdin?
Ben fut
Onu demek istedim ben.
Juventus.
Ben futbolcu olmak istiyorum. En sevdiğim takım Barcelona.
Galatasaray.
Sen konuşma.
En sevdiğim takım benim yani Türk takımları, o kadar.
Ee,
Efe.
en sevdiğim takım normalde Barcelona.
Benim de Burak'la aynı.
Ne?
Üçümüz aynı.
Burak'la aynı.
Aynı şey. Tamam.
Aynı kafa.
Aynı beyin aynı kafa.
Of ya ben de babası bunlar bunlar.
Allah ekber. Allah ekber. Allah ekber.
Evet ben kim arıyorum?
Yok aklıma Galatasaray.
Ev almak istesen hangi ilden almak istersiniz?
İki dakika video.
Burak.
Karşıda.
Karşıda il söyleyeceksin.
Kadir Ezildi'nin evinin orada.
Karşıdan. Karşılanmak için para almalı, para para.
<laughs> Lan il il.
Karşı.
Neydi lan Kadir Ezildi'nin o?
O Maltepe.
Ha, Maltepe.
İl diyorum ben sana, ilçe demiyorum ama.
İl diyoruz il. Kafanı var ya burada.
İstanbul, Ankara hangi ilden?
Ankara.
Ankara mı? Efe?
İstanbul'dan geldi.
Nevşehir'in içindeyim, dağlarımın biçindeyim, dağlarını gezerim, yollarını bitiririm. Nevşehir kanka.
Kanka.
<laughs> Ne?
Annen aradı. Az önce annen aradı.
Biliyor. Kafamızı yoruyorlar biliyor.
Çok büyük bir kanal olunca çekiliş yapmayı düşünüyor musun? Evet.
Evet.
Mesela bir soru mesela.
Evet.
Ben de evet.
Ben de.
Tabii ki de ben de evet.
Ama iyiyim.
Çekiliş yapmayı çok seviyorum.
Ben tabletimi gönderebilirim.
Arkadaşlar bu anda abone olup like atmayı unutmayın. on bin olunca abim bana telefon alıyor.
Eski telefonu da bana veriyor.
Benim dediğime Selçuk abinin yakında kanalı
Veriyor da.
Ama onu satar belki.
açılmış.
Diğer şey.
Onu satıp bir şeyler daha alabilir
İyiyim biraz.
Yüzde yüz.
video için, değil mi?
Hı hı.
Selçuk abinin.
<coughs> Boğazıma takıldı.
Bırak. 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 Benim.
Yok öyle bir şey. Allah Allah.
Bitiriyorum aga.
Siktir, öyle bir şey yok.
Hadi.
Okulda hiç kavga ettin mi?
Hı hı.
Oho, darbe duman ettik ortalığı.
Ben de aynı. <laughs>
Öyle sen de liseye gel ben sana
Ettim.
Hem de bayağı.
Peki neden?
Kadir yiyeceğim mi?
Neden?
Kız için mi?
Hayır.
Oğlum en çok kız için yapıyorlar ha lisede.
Yo.
Allah Allah.
Ben tekme tokat adamlara girişiyorum.
Vallahi nedenini bilmiyorum.
Sallama. Siktir lan.
Oğlum sen değil.
Kesin şöyle diyor.
Hayır sen liseye geç sen de.
Normal konuşuyor.
Ben de diyorum bu ne abi?
Sana sorarım. Oh, kolamız da burada. Bu açılmıyor.
Burak, sevgilin var mı?
Hayır.
O benim.
Doğruyu söyle.
Allah çarpsın yok.
Efe, sevgilin var mı diyecektim de boşver, sana boşver.
Ama ben aldım.
Ananı. Ödüm patladı.
Fark etmiyor Efe, istesen sen şunu ye şunu ye. Fark etmiyor değil mi abi, karışık.
Burak, hayalindeki araba ne?
Ay, benim sevgilim yok bu arada.
B M W. Hayalimdeki B M W. Ama B M W i sekiz.
Aynen. Seyfullah.
Ben mi?
Evet.
Benim e, aynı ya.
Niye hepimiz aynı seçtiniz?
Yo, ben Mercedes Benz bin beş yüz almak istiyorum.
Ben vallahi B M W hastasıyım.
Vallahi benim de hayalim en çok Mercedes
Ben Mercedes
Onu da aynı
Mercedes
hastasıyım.
bırakmıyor.
istiyorum.
Öyle.
Ev mi, araba mı?
<coughs>
İkisi de zarar. Ev alıyorsun elektrik, su, doğalgaz faturaları. Araba alıyorsun benzin.
Şaka yaptım. En, en hayalimdeki bu.
Ama bence araba. Ama araba istediğimiz yere gidebiliyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ben de araba diyorum.
Benim en hayalimde araba Range Rover.
Evin borcu bayağı bir var.
Mükemmel araba.
Soru ne?
Evet.
Arabanın borcu az.
Soru ne?
Ev mi araba mı?
Ev mi, araba mı?
Ev mi araba mı?
Hmm.
Evet.
Araba.
Evi mi seçersin, arabayı mı?
Tabii ki de araba alabilirim. Bence ben ev derim. Çünkü sıcak bir yuvam olur.
Bence de.
Arabada da aynı gerizekalı.
Arabada mı aynı? Siktir lan, arabada nerede yatacağım mal?
Araba kayılmıyor.
Arabada klima var, klima.
Yolda para bulsan alır mısın?
Alırım, sadakaya veririm.
Efe, Seyfullah.
Yalan söylüyor.
Ben almam.
Yalan söylüyor.
Vallahi bak.
Bir yere bari. Yok.
Ben niye alayım?
Burak, sana biri çıkma teklifi et gelirse eğer çıkar mısın? Bir kız ya da erkek mesela, e, nasıl desem sana çıkma teklif ediyor.
E bu çıkma teklifi erkekle alakası yok.
Ya da erkek ya da kadın mesela iş de olabilir, iş ortamı da olabilir, sevgili ortamı da olabilir. Kabul eder misin?
İşse kabul ederim ama sevgilisi etmem.
Peki sen ona eder misin?
Yani.
Ne?
Yani bir zaman e, mesela onunla iyice tanıştıktan sonra kalbimde ona e, bir şeyler oluyorsa tabii ki de ederim.
Nasıl yani?
Öyle diye direkt pıt seni seviyorum denilmez.
Yok. Ben öyle hemen.
İş teklifi aynı Burak gibi olsa kabul ederim ama e, sevgili durumundan da pırt diye aynı Burak'ın dediği gibi sevgili mi olalım yani?
Çak kanka.
Çak.
Soruyorum sıradaki soru. Sokakta bir hasta hayvan var.
Hı.
Onu evine alıp onun bakımlarını hepsini yaptırıp hayvanı iyileştirir misin yoksa gelip geçer misin?
Hayvan ne?
Yani kedi olur, köpek olur, bir hasta hayvan.
Köpek. Köpekse direkt alırım, kedi de alırım. Çünkü ben hayvanları seviyorum.
Ben de aynı bırakayım.
Ben hayvan ortamındayım.
Kanka bir şey diyeceğim. Ki- Fare alırdım mı?
Oğlum fareyi ben öldüreyim.
Vallahi biz ben de öldürürüm.
Fare var. Bizim arkada zaten fare var. <laughs>
Vallahi arkadaşlar size bir, bir şey anlatacağım.
Biri.
Arkadaşlar bir şey anlatacağım.
Oğlum o boks makinesindeki yanındaki çocuk çok
Bizim eve fare girdi. Kardeşim var Hamit. Ondan sonra fare bizi kovalıyor.
Hangi?
Fare. Hamit geldi.
Hani boks makinesini almak
Ondan sonra fare Hamit'e ayağına.
Hmm.
çok kaslı.
Hamit ne yapıyor falan böyle.
Dış ses. Dış ses. Ben buna biraz sonra ekmek istiyorum.
Tamam, başka açabilirsin.
Bir şey diyebilir miyim? Hani sen az önce yolda bir hasta hayvan bulursan eve alır mısın dedin ya. Biz e, iki gün önce falan boks makinesine gitmiştik.
Yok. Evet.
Kadir de vardı. O zaman bir tane köpek vardı. Sivas Kangalı adamlar sap dövüştürmüşler.
Patlamıyor.
Her yeri yaralıydı vallahi.
Biri senden borç para istese verir misin?
Ne kadar?
Yani on bin, yirmi bin paran varsa verir misin?
Yani benim için para önemli değil.
Ben, eğer ki böyle dışı görünüşü falan kötüyse gerçekten verebilirim.
Ya senden borç istiyor. Diyor ki benim ihtiyacım var, yirmi bin lira para ver.
Yani
Veririm.
Seyfullah istese veririm. Çünkü ben ona ben burada ben buraya taşınalı taşınalı arkadaşız.
Mesela ben vermem.
Valla Burak elli bin istese ben koyarım koyarım lan. Şu buraya koyarım.
elli bin lira versene kanka.
Ne?
elli bin lira.
Siktir lan birazcık büyülerim.
Hayalindeki meslek nedir?
Sordun ya onu.
Ha pardon, sordum değil mi?
Bir tane cips, cips falan bir tane yollayın ya.
Susana bak. Paranı altına mı yoksa Bitcoin'e mi yatırırsın?
Ona yolluyoruz da buna mı yollamıyor?
Para, altın.
Al Mücahit abi.
Bitcoin.
Mücahit abi tut.
Sus sus. Bir daha soruyorum. Paranı altına mı yatırırsın Bitcoin'e mi?
Bitcoin.
Efe?
Hı?
Paranı altına mı yatırırsın Bitcoin'e mi?
Al. Bitcoin.
Soru ne ki?
Diyorum ki bak senin yüklü miktarda bir paran var.
Hı?
Altına mı yatırırsın yoksa Bitcoin'e mi yatırırsın?
Bitcoin'e yatırırım. Ne oraya yatırayım? Altına neye yatırayım?
Bir saniye, bir saniye. Neden?
Bana ne?
Neden?
He?
Neden?
Evet, peki neden yatırırsın?
İstersen bir de özel hayatımı şurada anlatayım.
Anlat. Benim yok özel hayatım.
Benim hiç yok.
Benim yedi yirmi dört evde değilim, dışarıdayım.
Bu evli.
Heh. Değil mi? Kaç dakika oldu? on, on beş dakika olsun.
Alan yok, montaj yap.
Bir saate bakacağım.
Bir soru soracağım, son soru. Ee, marka kıyafet mi alırsın yoksa gidip normal kıyafet mi alırsın?
No, mesela e, S D Y iki ama reklam değil.
Reklam yapma.
Annem çalışıyor ama çalışmasına rağmen yine de güzel. Mesela abi senin üstündeki...
Yok yok. Mesela bir kıyafet var, bir tişört var iki yüz elli lira.
Hı.
Normal bir tane tişört var otuz kırk lira. Hangisini daha alırsın? Hangisini alırsın?
Yani eskimeyecekse pahalısını alırım.
Ya eskiyecek sonuçta, bu da bir kıyafet değil mi sonuçta?
Ama yok mesela bazı kıyafet...
Ben şayet mesela ben görüyorum mesela bir pantolona altı yüz lira veren var, bin lira veren var. Ben o altı yüz bin liraya ben e, o al, bin liraya mesela giderim mesela bayağı pantolon alırım yani.
Yani ama ucuza yatırırım.
yüz liradan on tane pantolon alırım.
Düşün bak. Düşün. Hmm, iki yüz elli liraya üç tane dört tane şey alabiliyorsun. bin liran varsa ama on liraya ya da otuz liraya bir sürü alabiliyorsun. Düşün. Ben öyle yaparım. Ucuz yatırım.
Ben öyle yaparım.
Son bir soru, aklımdan bir soru geçti. Şimdi bir saniye bir bekliyorum.
Ana seni kaçe.
Ben
Hiçbirisinden bir saniye. Bu herkes için geçerli. Oyunda ya da bu hayatta e, birisinden hoşlanıp birisi var mıydı size? Diyen birisi var mıydı?
Kur'an çarpsın ki C S G O oyununda birisi geldi. Ben on sekiz yaşındayım dedi. Dedi ki sevgili olalım mı?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ben bir videomuzun daha sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Takipte kalmayı unutmayın.
Kalmayı unutmayın.
O P G'de kalın.